Güneş. Buradaydın aşkım.
Aa! Aa Sevilay. Sabah sabah ne işin var senin burada ya?
İyi görünüyorsun.
Güçlü olmaya çalışıyorum. Çocukların yanında güçlü olmam lazım. Niye çağırdın sen beni buraya? Ne konuşacağız?
Ben dün gece bir rüya gördüm. Rüyamda sen odamıza geldin. Sırtımdan sarıldın. Ben kokunu içime çektim. Sonra gerçi sabah uyandığımda yoktun yanımda.
Güzel bir rüyaymış.
Aa, aslında çok o kadar da çok rüya değildi yani. Yani çok gerçek gibiydi. Ya uyandığımda kokun hala oradaydı. Aha. O yüzden hani neden öyle bırakıp gittin beni sabah?
Anlamadım.
Dün gece biz beraber uyuduk.
Sen çok mu içiyorsun Haluk?
İçiyorum da. Nasıl yani, o kadar da gerçekle rüyayı ayırt edemeyecek kadar da değil yani.
Bana bıraktığın mesajı dinledim. Mahvetti beni. İstedim yanına gelmek. Ama yapamam Haluk.
R- rüya mıydı o zaman yani?
Haluk, ben dün gece otelde kaldım. Senin yanında değildim. Ha, biliyorum bensiz çok zorlanıyorsun şu anda. Farkındayım ama bu kadar içme ne olur. Bunu yapma kendine.
Rüyaymış demek ki.
Güzel bir rüyaymış yine de. Bunu konuşmak için mi buradayız?
Hayır. E, doktor aradı. Peri'nin iliği uyumlu çıkmış. O yüzden bir an önce naklin yapılması gerekiyormuş.
Tamam, tabii ki. Ben konuşurum Peri'yle.
İzin verirsen hastanede ben de yanınızda olmak istiyorum yani. En azından bunu ailece yapalım.
Sevilay.
Hı.
Ben sabah seni bizim evden çıkarken gördüm. Ne işin vardı?
Yok bir şey canım.
Sen gece bizde mi kaldın?
Ay. İnci, bu konuyu konuşmak istemiyorum ben.
Ne demek konuşmak istemiyorum? Neyi konuşmak istemiyorsun Sevilay? Anlatsana. Sevilay ne oluyor? Anlatır mısın?
Geceyi Haluk'la birlikte geçirdim. Geceyi Haluk'la birlikte geçirdim. Anladın mı şimdi? Öğrendin, rahatladın mı?
Ya sen ne yaptın?
Güneş'in bebeğinin olacağını öğrenince çok kötü oldum ben. Toparlayamadım kendimi yani. Çıldırdım. Ben Haluk'a hala aşığım. Ben Haluk'a hala aşığım.
Ay sen delirdin mi ya? Ya sen delirdin mi? Saçmalama!
Olamaz böyle bir şey. Olamaz böyle bir şey olamaz.
İnci, ben onsuz nefes bile alamıyorum. Yapamıyorum. Onu arkamda bırakıp yürüyüp kendi yoluma gidemiyorum. Çaresizim. Unutamıyorum. Özledim, anladın mı? Çok özledim.
Ya Sevilay sen ne diyorsun? Ne aşkı? Ne Haluk'u? Ne anlatıyorsun sen?
Biliyor musun? Bütün bunları, yaşananları Güneş de bilmeli.
Ay saçmalama bırak.
Bir dakika! Sen karışmayacaksın.
Sevilay?
Güneş, seninle çok acil bir şey konuşmam lazım.
Ee, ya birazdan sinemaya gireceğim ben. A V M'deyim. Çok acil mi?
Tamam, ben çıkışa yetişirim o zaman.
Tamam. Konuşuruz o zaman. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Aa, üçüncü bileti de bulduk.